Herkese merhaba, iyi akşamlar, iyi geceler. Galatasaray Avrupa Ligi macerasına galibiyetle başladı. Bu maçın kolay olmayacağını söylemiştim sizlere. Nitekim kolay olmadı. Ama Galatasaray e, önemli yıldızlarıyla e, bu farkı e, ortaya koydu. Yani farkını ortaya koydu. üç bir galip ayrıldı sahadan ve Avrupa Ligi'ne parlak bir başlangıç yaptı. Babamla birlikte bu maçı yorumlayacağız. Baba merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Maçı sonundan başına, başından sonuna kadar e, takip ettin. Bütün detaylara hakimsin.
Evet, evet, evet.
E, genel itibariyle tabii zor oldu. Rakip takımı da kutlamak lazım. Onlar da Yunanistan'da şampiyon oldular. Çok koşan, çok mücadeleci bir takım ve zorladılar Galatasaray'ı. Özellikle de çok hızlı hücum yaptılar Galatasaray yüklenirken.
Evet.
E, ama tabii Galatasaray'ın o oyuncuları e, üst düzeyde. Yani e, P A Ok'ta karşılaştırılamayacak kadar nitelik olarak üstte ve bu fark ortaya çıktı bence. Ne dersin?
Bence de öyle yani.
Hı hı.
Yani e, ilk e, yarıda dört tane net pozisyonu vardı. Yani e, kaleci tarafından, Yunan kalecisi tarafından kurtarıldı. E, e, bir türlü e, gole ulaşamadı Galatasaray.
Hı hı.
Tabii P A O K da e, fena oynamadı. Fakat e, Galatasaray çok daha üstündü. E, Ben bu maçta Yunus'u Yunus'u çok beğendim.
Evet, Galatasaray yüzde yüz.
Yunus'u çok beğendim.
Evet.
Hepsi güzeldi ama
<unintelligible> Hı hı.
hepsi güzeldi. E, hepsini kutlamak gerekiyor. Çok iyi bir sonuç aldı Galatasaray.
Evet. Evet. E, dört birde beş birde olabilirdi. Fenerbahçe maçı gibi oldu ama yine de, e, pozisyon vermesi biraz e, sorun yarattı Galatasaray'da.
Evet,
E, e, stres katsayısını yükseltti. E, ama e, bir birden sonra da e, ikinci golü bulmak için yüklenmesi, sakin kalması Galatasaray'ın önemliydi. Ben e, maçta üç adam seçecek olursak bunlardan bir tanesinin kesinlikle Davinson Sanchez olduğunu düşünüyorum. Bir diğerinin e, kaleci Günay olduğunu düşünüyorum.
evet.
Çok iyi oynadı bence. Ayağını da çok iyi pozisyon dışında.
Bence de.
E, ve ben e, orta alanda her zaman olduğu gibi Torreira'yı çok beğendim.
Evet.
Bunun dışında Yunus Akgün'ü attığı golle e, maçın adamı sayabiliriz.
Evet, evet. Yunus sadece attığı golle değil de kenardan getirdiği toplarla da çok önemli işler yaptı. Yani hepsi e, hepsi de güzeldi.
Hı hı.
Hepsini de kut- e, kutlamak lazım.
Doğru.
Hepsi de. Tabii Davinson'un e, kalitesi tartışılmaz.
Bitirici. Ya müthiş bir oyuncu gerçekten Davinson.
Evet,
Hem e, önde baskı yapıyor, yani rakibe orta sahada baskı yapıyor, arkasındaki Abdülkerim'i rahatlatıyor.
evet.
Hem geriye dönüşlerde çok çabuk ve rahat e, topu alıyor, topu doğru kullanıyor. Hava toplarında var, tek hamlede var, her yerde var. Yani bugün Servet Çetin'le e, konuştum. Diyor ki Servet Çetin, Galatasaray'ın eski kaptanı, stoperi, şimdi teknik direktör. Diyor ki bu Liverpool'un Hollandalı, dünyaca ünlü Hollandalı stoperi Van Dijk'tan bile iyi bir oyuncu diyor. Ben e, doğru buluyorum, abartılı bulmuyorum. Gerçekten komple bir stoper.
Evet, e, Abdülkerim'i de yabana atmamak lazım. Çok çok önemli müdahaleleri var.
O da çok iyi oynadı.
Çok önemli müdahaleleri var.
Evet.
Yani Abdülkerim de çok iyi oynadı.
Doğru.
Nelsson girse o da güzel oynar.
Ben, eee, sadece Nelsson'un, Nelsson diyorum, eee, Mertens'in, eee, özellikle pas tercihlerinde böyle insanın, eee, sinirini bozacak kadar çok hata yaptığını düşünüyorum. Yani, eee, pasın şiddetini ayarlamak, doğru pas atmak, eee, doğru pas noktasına, eee, doğru pas noktasını bulmak konusunda çok lakayt davrandığını düşünüyorum. Tabii o da mücadele ediyor, koşuyor ama ya bu kadar pas kaybıyla oynamamalı forvet arkasında oynayan bir oyuncu. Ben onun aksadığını düşünüyorum.
Tabii tabii on numara on numaradan pas kaybı e, e, çok az olmalı, çok az.
Evet.
on numara oynuyor çünkü. E, ayağını, ayağında top tutacak, saklayacak, gizleyecek. Ondan sonra arkadaşlarına servis edecek. Bu önemli bir özellik. Tabii Fenerbahçe maçındaki gibi değildi e, Mertens. Ama gene de hepsini kutlamak lazım. Güzel oynadılar. Güzel goller attılar. E, Osimhen de e, yani gol atamadı ama e, birkaç şutunu kaleci kurtardı. Fakat e, Yunus'a attırdığı, e, verdiği pas e, Fenerbahçe'de verdiği, göğüsle verdiği pas gibi e, güzeldi.
Hı hı.
Yunus da çok güzel vurdu. Gol oldu. Ondan sonra takıma tabii bir özgüven e, geldi.
Doğru. Hı.
Stresini attı. Sonunda da üçüncü golü buldu.
Evet.
Dedi, senin de dediğin gibi dördü de beşi de bulabilirdi.
Icardi sonra Doğru.
Galatasaray güzel oynadı.
Evet, evet.
Icardi'nin <laughs> golü de çok güzeldi ve yani sakatlıktan dönür dönür dönmez e, golle buluşması da e, güzeldi. Çok güzel de bir vuruş yaptı. Tabii bu arada bu arada e, e, asist yapan e, Kerem'i de unutmamak lazım.
Evet.
E, Icardi'yi çok güzel buldu. O da çok güzel bir vuruşla.
O şey yaptı galiba, Kerem topu ka kazandı. Eee, araya kafasını soktu, topu kazandı. Jela eee, şeye verdi, eee, Jakobs'a verdi. Jakobs ortayı yaptı galiba Icardi'nin attığı golde. Öyle mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Yo yo öyle değil. E, taştan e, taştan Kerem'e e, topu attılar.
Öyle değil mi?
Kerem e, e, şeye doğru, son çizgiye doğru indi.
Ha, Kerem orta yaptı.
Oradan içeri doğru e, penaltı noktasının neredeyse biraz daha gerisine doğru e, şeyi gördü. Icardi, Icardi de sağ ayağıyla uzak direğe çok nefis bir gol attı.
Doğru. Bu arada, eee Jeneriklik bir gol attı.
Çok hoş bir jenerik.
Ya Icardi nerede duracağını çok iyi bilen ve, eee, çok rahat gol vuruşu yapabilen bir oyuncu.
Evet. Tabii tabii.
Yani o kadar rahat vurdu ki kendinden çok emin. Uzak direğe doğru ayağını içine rahat net vurdu.
Evet.
Yani şimdi Icardi'nin hiç oynamadığı, kaybolduğu maçlardan, eee, bahsediyorlar.
Evet.
O maçlarla ilgili eleştiri yapıyorlar ama Icardi, eee, hiç oynamıyor gibi gözüktüğü maçlarda da takım oyununa büyük etki ediyor. Çünkü nereye gideceğini, hangi, eee, koşu yollarını kullanacağını çok iyi biliyor. Doğru zamanda doğru koşuları yapıyor ve rakip takım savunmasını bozuyor aslında.
Evet.
Yani topsuz oyunda da çok etkili bir oyuncu Icardi. O bakımdan yani Icardi tartışılmaz bir golcü.
Evet.
Bugün de ne kadar nitelikli olduğunu maç eksiği olmasına rağmen ortaya koydu. Bu arada Ali Ova Amsterdam'dan yazıyor, Hollanda'da. Diyor ki Takımda e, büyük bir lüks var diyor. İnanılmaz bir lüks var diyor. Bakar mısınız? Osimhen çıkıyor. Dünyanın en pahalı dört golcüsünden bir tanesi. Yerine giren oyuncu Mauro Icardi. Büyük bir lüksü var Galatasaray'ın. Hiç kuşku yok.
Tabii, tabii, tabii. Yedek kulübesi çok zengin. Çok zengin.
Evet, yedek kulübesi çok zengin. Doğru.
Ee, giren oyuncular çıkan oyuncuları aratmıyor. Güzel işlere e, imza atıyorlar.
Hı hı.
Yani Galatasaray e, bir gol yedi ama o da e, o golde de e, Günay müdahale etti topa. Karambolden bir gol oldu yani.
Şimdi tabii orada adam paylaşımı, e, defansın e, yerli yerinde oturması vesaire bunlarla ilgili problem var ama yani e, bu takıma karşı da e, oynayabilmek kolay değil. Yani P A O'u yabana atmamak lazım. Çok hızlı hücum yapıyorlar. Gerçekten birkaç saniye içerisinde ve çok sade paslarla, doğru pas trafiğiyle hücuma gidiyorlar ve pozisyona girdiler.
Evet, evet, evet. Evet.
Yani bence P A O K e, Türk Ligi'nde pek çok takımı yener. E, yani bugün Galatasaray'ın ezeli rakiplerini yenebilecek nitelikte bir e, takım ve Fenerbahçe'den daha zor oldu Galatasaray için.
Ben, bence de yener. Bence de yener.
Fenerbahçe maçı bu kadar zor olmadı. Ben böyle olacağını e, tahmin ettim. Ma-, maçtan önceki yayınımda da söyledim. Çünkü bu takım e, takım oyununu iyi oynayabilen bir e, hüviyette. E, Razvan Lucescu babası gibi iyi bir teknik direktör olacak bence. Çok iyi, sağlam bir felsefesi var. E, hücuma dönük, hızlı hücuma dönük oynuyor ama savunma güvenliklerini de alıyor.
Hı hı.
E, belli oyuncular var ki Galatasaray taraftarı da sanırım onlardan e, Rahman'ı çok beğendi. E, a, sol tarafta oynayan oyuncu. E, belli oyuncular var savunmada sigorta gibi oynuyorlar. Dolayısıyla hızlı hücum yapan, tek pas oynayabilen e, ve e, bu kadar oyunu hızlı oynayabilen bir takıma karşı zorlanmamak mümkün değil. Yani ben söylemiştim diye söylemiyorum ama e, bu sonuç bence gerçekten çok iyi bir sonuç. Yani P A O K yabana atılacak bir takım değil.
Çok iyi. Yani e, evet, bu zorlu maçı e, net bir skorla kazandı. Bundan sonra Galatasaray'ın önü açık e, diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani bundan sonra ikinci maçı da e, herhalde daha rahat olur diye düşünüyorum.
Os- Evet. E, ve oynadıkça daha Ha, e, Osimhen e, e, golü yine e, rakip takımın kendi kalesine attı olarak e, sayıldı.
Galatasaray iyi gidiyor.
İlk maçta da, ilk oynadığı maçta da Galatasaray maçında, Galatasaray'la ilk oynadığı maçta da Abdülkerim'e yazılmıştı Osimhen'in vurduğu kafa. Abdülkerim'in ayağına çarpmıştı çünkü şanssızlık ama atmasa da Osimhen e, müthiş bir efor sarf ediyor.
Evet, evet.
Onu durdurabilmek mümkün değil gerçekten. Yani savunmanın arkasına attığı koşuları durdurabilmek için belki de üç maçlık performans sergiledi e, P A O K oyuncuları.
Evet, evet.
Onları dağıttı gerçekten. Yani e, zamanla gol vuruşlarını da yaptığı zaman e, bence e, e, son derece başarılı olacak.
Tabii.
Bu arada e, Batsuhayi de son beş dakikada oyuna aldı normal sürede. beş dakikada uzatma, on dakika oynadı Batsuhayi. Çift forvet oynadılar Icardi ile birlikte. O kombinasyonu nasıl değerlendirdin?
Evet, evet.
Biraz baba e, kamerayı kaldırabilir misin?
Yani
Yüzün kayboldu iyice. Geriye alabilir misin? Ah, böyle. Böyle iyi. Evet.
evet.
Böyle iyi.
Böyle iyi, şu anda iyi.
Tamam. Arkadaki ışığı yaksam biraz daha faydası olur mu acaba?
Yok, gayet iyi. Işıkla ilgili bir problem yok. Şu an açıyla ilgili problem vardı.
Tamam.
Şimdi gi-, giderildi. Evet.
Tamam. Tamam. Bir taraftan da
Yani, e, Icardi ile birlikte, e, Batsuhayi oynadı.
evet, Batsuhayi bir pozisyon da yakaladı ama e, P A O K o, savunması çok iyiydi. Batshuayi'den önce davrandılar. Onunla ayak koydular. Batsuhayi yani çok önemli bir pozisyon yakalamıştı.
Hı hı.
Tabii onu atsaydı çok daha güzel olurdu. Daha önceden üç olurdu. Ama sonuçta gene Galatasaray e, e, P A O K'u e, yenmesini bildi.
Evet.
E, bence e, çok güzel oynadılar.
Kalecileri de çok iyiydi. Osimhen'in, e, altı pasın üzerinden vurduğu topu yani bir metre iki metreden çıkardı.
Evet, evet.
Müthiş çıkardı. Yani her kaleci çıkartmaz.
Evet, evet.
Değil mi?
Müthiş bir refleks, refleksti. Dedim ya üç dört tane gol çıkardı kaleci ilk yarıda. dört tane top çıkardı. Ben saydım.
Peki.
En az dört taneydi.
Dört tane yüzde yüz olarak nitelendirebileceğimiz pozisyon.
Evet, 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 evet. Öyle üzerine giden toplar falan da değil değildi yani.
Evet. Hı hı.
İki tanesini köşeden çıkardı.
Evet.
Belki e, son çıkardığı belki üzerine gitti ama e, yani çok yakından dediğin gibi iki metreden vurulan bir topu e, öyle çıkarmak kolay bir şey değil.
Evet.
Evet.
Günay da bence çok başarılı.
Sonra bak şimdi gördüm Barış Alper'in de e, şeyi geçip boş kaleye vurduğu bir top vardı. E, kaleci son anda bir reflekste onu kornere çeldi.
Evet.
Yani çok top çıkardılar bence.
Doğru.
Galatasaray attığından çok kaçırdı.
E, ilk yarıda da Günay karşı karşıya bir pozisyonda harika kapattı açıyı.
Yani orada çok güzeldi.
Evet.
Eğer onu o, o çıkaramasaydı sonuç belki daha farklı olabilirdi.
Doğru. E, onlar, e, Galatasaray
Günay da çok çok iyi.
savunmasının arkası, Galatasaray savunması arkasında da çok top attılar. Hızlı oyuncularla tehlike yarattılar. Yani hücumu çok yaptılar.
Evet, evet.
E, ama, e, yani Galatasaray'ın bu düzeninde, ya bu o top merkezi oyunda, Okan Buruk'un bu sisteminde, e, böyle hızlı takımlara karşı Galatasaray'ın pozisyon vermemesi mümkün değil. Çünkü Galatasaray hep ileride kabul ediyor oyunu. Dolayısıyla savunmasını da öne çıkartmak zorunda. E, savunmanın arkasına hızlı top atıp, e, bu toplara giden oyunculara sahip takımlar etkili olurlar. Ama mesele, e, bu takımlara karşı, e, gol yememek ya da pozisyon vermeme meselesi değil. Pozisyon da verirsin, gol de yersin. Hatta ikinci gol de yersin. Ama daha çok atıyorsan senin sistemin işliyor, e, ve istediğini alıyorsun demektir. Bugün bence bu oldu. Yani Galatasaray çok pozisyon verdi. Bir, bir gol yedi. Belki ikiyi de yiyebilirdi ama üç tane attı ve kazandı. Önemli olan kazanmak. E, bu sistemi başarılı hale getiren.
Tabii tabii.
Bence, e, böyle algılıyorum, böyle yorumluyorum ben, e, bugünkü durumu.
Tabii.
Yani evet, o, o şekilde savunmasını ileri çıkarıyor ama e, yaptığı preslerle de e, karşı takıma kontratak e, şey, şansını çok fazla vermiyor.
Evet.
Basıyor topa. E, yani o kadar olabilir tabii, o kadar olabilir.
Basıyor, evet. Doğru.
O, o önemli yani. Savunmanı öne çıkartıyorsan e, adam paylaşımında iyi yapacaksın.
Ben, e,
O, yapacağın presle e, kontra toplar e, attırmayacaksın.
Doğru. Doğru. Ben, e, Galatasaray'ın, e, önceki maçlara oranla, e, topu kullanmak konusunda daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani savunmada, e, baskı olduğu zaman da topu rahat çıkarttılar.
Evet, evet.
E, doğru paslaşmalar yaptılar. Az top kaybıyla oynadılar. Bence bu da, e, başarılı, gece, gece adına başarılı bir, e, görüntüydü.
Evet, yani pas yüzdesi ne kadar iyi olursa e, e, maçı kazanma şansı da o kadar fazla olur.
Evet. Ben İspanyol hakemi Hı?
Önemli olan pas, kazanılan pasları doğru kullanmak da çok önemli.
Doğru.
E, bizim e, Galatasaray'ın iki stoperi de e, hem e, Davinson Sanchez hem de Abdülkerim e, kazandıkları topu çok iyi kullandılar bence.
Sol bek Jakobs'u nasıl buldun? Çok top taşıdı o da.
E, evet, sonradan e, sol bek Jakobs çok hoşuma gitti benim.
Ismail Jakobs, evet.
Daha önce Fenerbahçe maçında da hoşuma gidiyordu. Bu sefer biraz daha e, güzeldi. E, yani Fenerbahçe maçından biraz daha üstüne koyarak oynadı.
Evet. Ben Jelert'in de alışacağını, e, fiziksel olarak istenilen seviyeye geldiğinde Jelert'in de banko oynayacağını düşünüyorum Galatasaray'da.
Yani Jelert daha da daha da ileri gidecek. Yani son zamanlarda girdi oyuna ama güzel işler de yaptı yani.
Hı hı.
Jelert e, iyi bir oyuncu.
Doğru. Öztürk Lav.
Takıma alıştı, alıştıkça performansı da artacak.
Doğru. Çok teşekkür ederim bu süper sticker için. Öztürk Lav'dan yine bir süper sticker, e, geldi. Eksik olmayın. E, dediğim gibi sevginiz yeter. E, zahmet oldu size. Özgür Bey, galibiyet kadar Icardi'nin gol atmasına sevindim. Galatasaray takım olmuş. Çok memnunuz. Avrupa'da kupa hayalimiz başladı, e, sizce diyor. Ben Galatasaray'ın, e, yönetimin ve teknik heyetin, e, e, bu kupanın finali İspanya'da oynanacak. İspanya'yı amaçladıklarını, yani en az final oynamayı amaçladıklarını biliyorum. Hedef bu. E, ne dersin baba? Icardi, Öztürk Lav böyle bir mesaj atmış. Hem Icardi, e, ikinci tema takım oyununu, e, istediği gibi oynayabiliyor mu? Takım oyunu açısından gelişmiş mi Galatasaray ve Avrupa Ligi'nde nereye gidebilir?
Yani Galatasaray e, her maçında üstüne koyarak, demin de söyledim, üstüne koyarak oynuyor.
Icardi.
E, biraz daha e, böyle paylaşımı fazla olan takım olabilme özelliğini e, her geçen maçta daha da ileriye götürüyor. Böyle giderse e, yani amacına ulaşır Galatasaray.
Hı. Evet. Icardi için ne diyeceksin? Bahsettik ama
E, Icardi son zamanlarda girdi ama Icardi performansından çok şey kaybetmiş değil. Gayet iyi döndü. Güzel bir gol attı. E, moral kazandı. E, tabii taraftarlar da, oyuncular da hep, hep herkes moral kazandı. Galatasaray için iyi, iyi bir e, skor oldu. E, artık e, galibiyetle başlamak bu, bu lige, Avrupa Ligi'ne Galatasaray için çok önemliydi. Bunu da başardılar.
Üç tane attık. Yunanları da İzmir Marşı'yla Selanik'e uğurladık.
<laughs> Evet, evet. Evet, bir Eylül'de, dokuz Eylül değil ama dokuz Eylül'den biraz sonra oldu.
Doğru.
E, güzel oldu.
Evet.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Hak ediyorlar, e, tabii bu lafları. Galatasaray'da son derece makul bir tepki gösterdi. İzmir Marşı'nı çaldı. E, tepkinin ötesinde zaten olması gereken bir şey.
Evet.
Çünkü bu Yunan takımı P A O K o, maçtan önce kendi sosyal medya hesabından işte Konstantinopolis yolundayız yazmışlar. Onlar Konstantinopolis olarak tanımlıyorlar ya İstanbul'u.
Evet.
Eski işte, e, Doğu Roma, e, İmparatorundan, e, oluyor. Konstantin'in şehri anlamında. Onlar öyle, e, algılıyorlar. Tabii bunun siyasi bir anlamı var. E, Galatasaray da buna sahada en güzel cevabı vermiş oldu böylece. Ben İspanyol hakem Alejandro'nun ikili pozisyonlarda bütün takdir haklarını, istisnasız bütün takdir haklarını rakip takımdan, P A O K'tan yana kullandığını düşünüyorum. Ve ben bu hakemin iyi olduğunu düşünüyordum. E, Avrupa'da başarılı maçlar yönetiyordu ama kötü çıktı bu hakem. Gerçekten kötü bir yönetim sergiledi bence. Ne dersin?
Bence de öyle. Bence de öyle. Öyle yaptı yani.
Hı. Evet.
Bence de öyle yaptı. Birkaç pozisyon aç.
Peki.
E, birkaç pozisyonda e, yanlış karar verdiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Ulaş'ta ben aynı bu.
Mesela maçın başlarında bence penaltılık bir durum olmuştu.
Hı.
VAR'a bile gitmedi.
Evet. Yani, e, orada, e, Barış'a dirsek attılar değil mi? Ceza sahası, ceza sahası içerisinde.
Evet evet. Barış'a da dirsek attılar.
İkinci yarıda Yunus'a, e, dirsek attılar.
Yunus'a da dirsek vurdular.
Evet. Kırmızı kart olması lazım onun.
O bence kırmızı kartlık bir pozisyondu.
Bence de kırmızı kartlık bir pozisyon.
Evet. Adam evet.
Dolayısıyla bunları hep es geçti ve sürekli oynattı. Yani Galatasaraylı oyunculara yapılan sertliklerde sürekli oynatmayı tercih etti. P A O K için hep, e, faul çaldı. Yani çok net gözüktü. İnisiyatif haklarını tamamen birebir de, e, P A O K'tan yana kullandı.
Bence de öyle. Bence de öyle.
Çok netti ama bunları
Yani bir kırmızı kart, bir penaltı. Bence e, birinci yarıda bir penaltısı vardı Galatasaray. Es geçti.
Evet.
VAR da müdahale etmedi.
Neyse Galatasaray bu durumda Evet. VAR'ın da devreye girmesi lazımdı. VAR da müdahale etmedi. Doğru.
Girmedi tabii. Girmesi lazımdı.
Evet. Neyse Galatasaray bu durumları antrenmanlı. E, ligde zaten hep e, hakemlere karşı da oynuyor. Son Fenerbahçe maçındaki uydurma penaltı başta olmak üzere <chuckles> kararlara baktığımızda Galatasaray bunlara antrenmanlı bağışıklığı var yani.
Evet, evet.
Dolayısıyla hakemi de yen.
Dedim ya ben, hakemi de yeneceksin.
Evet, evet. Hakemi de yendi.
Hakemi de yeneceksin. Hakeme de yani takdir hakkını <laughs> karşı takımdan yana kullanma şansı da vermeyeceksin. Galatasaray onu yapıyor.
E, Ulaş gibi. Doğru.
Son iki maçta onu yaptı yani.
Ben de Ulaş gibi düşünüyorum. Mertens aksıyor. Ee, ben çift forvetli sisteme eğer Galatasaray geçerse ki Icardi yavaş yavaş kendini buluyor. Yani Osimhen Icardi bir arada oynarsa Mertens'in yedek kulübesinde olacağını düşünüyorum. Ne dersin?
Bence de öyle yani. Bence de. Mertens'i alacağını düşünüyordum ama son zamanlarda aldı. seksenlerde aldı herhalde oyundan.
Çok geç aldı. Yani Mertens çok düşmüştü oyun.
Evet, evet.
Pas hatasıyla oynuyor.
Evet, altmış beşte falan alması gerekirdi.
Biraz sabrın. Evet.
altmış beşte. Yani Mertens de te- çok tecrübeli. Nereye koşacağını biliyor falan ediyor filan ediyor ama e, tabii aksıyor. doksan dakikayı çıkaracak güçte değil.
Hmm.
Ya onu şey e, ikinci yarıda alacak ya da birinci yarıda alıyorsan, ilk on birde alıyorsan işte altmışta falan değiştireceksin.
Doğru. Yusuf Uçar da
Tabii onun da alternatifini bulup değiştireceksin.
Doğru. Yusuf Uçar haklısın. E, oyuncu değişikliklerinin ben e, geç olduğunu düşünüyorum. E, tespitimiz bu şekilde. Kemal eksik olma. E, İsmail Akar e, çok teşekkür ederim e, bundan dolayı. Erdal Keleş çok teşekkür ederim. Oyundan çıkan Osimhen, giren Icardi, Real'de yok böyle ileri uç. Gerçekten de Avrupa'nın da önemli bir e, e, Avrupa'nın da en önemli hücum hatlarından bir tanesine sahip bence Galatasaray. E, Batsuhayi bence e, yani Türk Ligi'nde geçen sezonki performansıyla e, standardın üstünde bir golcü.
Bence.
E, çünkü Fenerbahçe'nin en üretken oyuncusuydu geçen sezon. Oynadığı süreye ve attığı gollere, attırdığı gollere bakarak söylüyorum. Oranına bakarak söylüyorum. E, Icardi'yi kimse tartışamaz bence. E, Osimhen dünyanın en pahalı dört golcüsünden bir tanesi. Yani pek çok Avrupa takımında yok bu bolluk. Doğru.
O, o zaman senin de dediğin gibi Mertens'in yaptığı işi de e, yapar yani. Çok güçlü bir oyuncu.
Doğru. Doğru, doğru.
Yani e, her o maçta asist yapıyor, gol atıyor falan ediyor filan ediyor. Çok faydalı bir oyuncu.
Evet.
Savaşçı bir oyuncu.
Doğru. Ee, tabii e, Icardi on numara pozisyonda oynar mı diye sormuş. İyi geceler İlhan. E, çok teşekkür ederim. Güzel bir gece oldu. E, Cenk bence Icardi on numara pozisyonunda oynamaz. Yani birbirleriyle e, çift forvet şeklinde yan yana oynarlar e, Osimhen'le. Ama Osimhen daha gezici bir e, santrfor olduğu için onun koşu mesafeleri daha yüksek olur. Bence Icardi de alan açar. Çünkü Icardi topsuz alanda da iyi sağa sola kaçıyor. Doğru pozisyon alıyor. Doğru koşular yapıyor. Yani oynadıkça e, uyum sorunu yaşam e, uyum sorununu atlattıkça ikisi çok bence uyumlu olabilir. Tabii onların arkasında kimi oynattığınız, işte kanatta oynattığınız Barış'ın e, ve E, Yunus'un e, pas yüzdesi açısından ne kadar verimli olduğu çok önemli. Takım savunmasında ikili forvette oynarken orta sahada özellikle Torreira'nın ve Gabriel Sara'nın görevi daha da artıyor. Çok daha fazla koşmalılar. Çok daha az top kaybıyla oynamalılar. Çok daha fazla ikili mücadele kazanmalılar. Dolayısıyla buna benzer değişiklikler olabilir. E, ben Barış'ın e, çok çalıştığını düşünüyorum ama Barış e, son vuruş konusunda e, son üç maçtır istenilen düzeyde değil.
Evet, evet. Bu maçta bir tık daha iyiydi. Fenerbahçe maçından bir tık daha iyiydi. E, so, e, sonlara doğru yakaladığı bir pozisyon vardı. Yan filelere vurdu topu. E, şeyden e, demin dediğim gibi Fenerbahçe maçında biraz daha e, performansı düşüktü. Bu maçta, bu maçta daha iyiydi.
Doğru.
Ama yani Barış da koşuyor, savaşıyor, arkasından birkaç kişiyi getiriyor, arkadaşlarına alan açıyor.
Defansa geliyor, top çıkartıyor.
O bakımdan çok faydalı bir oyuncu. Barış'tan bir defa hiçbir antrenör, e, teknik direktör vazgeçemez.
Doğru.
Geç, geçmemeli.
Özgür Bey, Mert, Mertens'e yapılan penaltı mıydı? Evet, ilk yarıdaki hareket Mertens'e yapıldı ceza sahası içerisinde dirsek ve bence penaltı kırmızı karttı. Değil mi baba? Onu
Ben de on, ondan söz ettim ya, onu e, es geçtim.
Hı hı.
E, ikinci büyük hatası e, Yunus'a yapılan, Yunus neredeyse son adamdı. Gol pozisyonuna da girebilirdi. Bir dirsekle onu ekarte ettiler.
Evet. Cenk,
Devam ettirdi. Faul bile vermedi.
Cenk Cengiz Baba size selamlar e, dilerim. Baba T R T'deki yorumculardan daha iyi yorum yapıyor maşallah demiş Cenk.
Teşekkür ederim.
<laughs> Maçın adamı Ismail Jakobs diyor Aslan Aslan.
Eksik olmasın.
Yusuf Demir de diyor ki abi Jakobs defans Van Aanholt kadar sağlam, artışı ofans katkısı çok yüksek ve sürekli zorluyor diyor. Evet, çok çalışıyor. E, tabii e, alıştıkça topu daha iyi kullanacak.
Evet, evet.
E, daha iyi kullandıkça da bence üst düzey e, bir savunmacı olabilir. E, ikinci yarıda kötü.
Bence de. Yani
Tamam. Hı.
her maçta üstüne koyarak gidiyor Ismail Jakobs. Yani çok e, şey savunmada da iyi, hücumda da iyi.
Evet. Hı.
Benim hoşuma gidiyor.
Evet, ben e, tabii bütün oyuncuların e, Mertens dışında aksamadığını, iyi performans sergilediğini ama Günay Güvenç'in bu akşamın iyilerinden bir tanesi olduğunu, Davinson Sanchez'in çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Torreira öyle, Yunus e, oynadıkça daha iyi olacak ve e, artık e, Kerem'e e, Benfica'daki e, yolculuğunda e, destek olmak ve başarılar dilemek lazım. O da iyi bir başlangıç yaptı. Umarım daha da iyi olur. Ama artık Galatasaray'ın Yunus'u var e, ve Yunus'u desteklemek lazım.
Evet.
Ben Yunus'u
Kerem'in yerini aratmıyor Yunus.
aratmıyor değil mi?
Aratmıyor, hem daha iyisi.
Doğru.
Daha iyisi. Kerem'den daha hızlı ve
Futbol zekası açısından daha önde yani. Futbol I Q'su daha yüksek bence Yunus'un.
Bence de öyle. Bence de öyle. Yani onu tabii bunu en iyi teknik direktör biliyor. Demek ki Kerem'in gitmesine izin verdiyse onun yerini doldurabileceği oyuncuların olduğunu düşündüğü için vermiştir.
Peki.
İyi oldu. Galatasaray için de iyi oldu. Kerem için de iyi oldu. Kerem'in de Benfica'da başarılı olmasını dileriz. Ülkemiz açısından çok önemli bir şey. Gittiği yerde başarılı olur.
Öztürk abi bir kez daha İnşallah başarılı olur. Daha da başarılı olur. Öztürk abi bir kez daha süper sticker için çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. E, artık yayınımızın sonuna geldik. Yarın e, önce Fenerbahçe'nin Saint Julia ile arkasından da Beşiktaş'ın Hollanda'da Ajax'ta maçı var. Ne dersin bu iki maç için?
Valla Beşiktaş'ın maçını ben biraz tehlikeli görüyorum. Fenerbahçe kendi evinde Saint Louis'u e, yenebilir. Ama e, Beşiktaş'ın savunması e, çok iyi görmüyorum ben. Hücum hattı iyi ama e, savunmasının çok iyi olduğunu düşünmüyorum.
Hı. Eyüpspor dört tane net pozisyon buldu. Eğer kaleci Mert olmasaydı Eyüpspor o maçı herhalde e, dört iki beş iki falan kazanabilirdi yani. Beşiktaş karşı.
Yani şimdi eğer o, o maçı kazandıysa Beşiktaş, kendisine verilen penaltı bence penaltı falan filan değildi.
Hı hı.
E, uzatmalarda bir penaltı kazandı ama bence kesinlikle penaltı falan değildi. Çünkü e, Beşiktaşlı oyuncuya bir daha şey yoktu, temas yok. Yani uyduruk bir penaltıydı.
Hı hı.
Gerçi Fener'inki kadar uyduruk değildi ama ne gördüler ne ettiler bilmiyorum. V A R'daki hakemler de her nedense başka Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a karşı biraz daha e, sempatizan gibi geliyor bana. Ya da onlara öyle mi şey veriliyor, ne yapıyor?
Hı.
Korunduklarını düşünüyorum. Beşiktaş bedavadan üç puan aldı.
Galatasaray
Bence üç puanı hak etmiş değildi.
Galatasaray kadın takımda Şampiyonlar Ligi'nde e, yoluna devam ediyor grup aşamasında. Nedim Akçalı bunu hatırlatmış. Teşekkür ederiz. Icardi'ye ceza sahası içerisinde ayağına tekme attılar. Hakem görmezden geldi diyor. Evet, bir tekme vardı son dakikada. Ben Icardi'nin sakatlandığını düşünüyorum.
Evet, evet.
Evet.
Ben de çok korktum. Ben de çok korktum.
Evet.
Ayağının ucuna doğru bir şey vardı. Taban vardı galiba. Yani o da uyduruk olmasa istese hakem ona da penaltı çalabilirdi.
Hı hı. Ne aradık?
Hele Mertens'e yapılan yüzde yüz penaltıydı.
Jakobs.
Adam dirsek vurdu ceza sahası içerisinde.
Bence de penaltı kırmızı kart.
E, es geçti ya.
Doğru.
Neyse, sonuç güzel oldu.
Sonuç güzel oldu. Jakobs, e, Sara, Yunus çok iyiydi. Kaan, Barış, Mertens aksadı diyor. Ne aradık? E, sonuç güzel oldu. E, bence Galatasaray daha da farklı kazanabilirdi ama üç bir, e, PAOK gibi hızlı ve tehlikeli takımlar karşısında hiç de yabana atılacak, küçümsenecek bir skor değil. E, Şampiyonlar Ligi olmasını arzu ederdik ama Avrupa Ligi, Avrupa Ligi'nde çok iyi bir başlangıç yaptı. Umarım sonuna kadar götürür Galatasaray. Babamla birlikte bu karşılaşmayı, e, yorumlamaya, fikrimizi sizlerle paylaşmaya gayret ettik. Çok teşekkür ederim katıldığınız ve desteklediğiniz için. E, Hakan çok teşekkür ederim. Bir kez daha Öztürk Lava süper sticker'dan dolayı teşekkür ederim. Baba sana da teşekkür ederim. Ağzına sağlık. İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
Görüşürüz yarınki yayınımızda.
Görüşürüz. E, İnşallah, inşallah. Hoşça kal.
Evet. Var mı son, son olarak söyleyeceğim bu akşam adına Galatasaray'la ilgili?
Galatasaray'a bundan sonraki maçlarında da başarılar diliyorum. Hep böyle gitsin. Zaten gidiyor da üstüne koyarak her maçta daha güzel oynayarak gidiyor. Pas, pas hatalarını daha da azaltarak e, yoluna devam ediyor. Böyle devam ederse hedefine ulaşır diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim bir kez daha. Herkese iyi geceler. İyi geceler baba.
İyi geceler, hoşça kalın.